Merhaba arkadaşlar, Minecraft serisinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Önceki bölümde ilk gün hayatta kalmaya çalıştık. Ancak her şey planlandığı gibi gitmedi maalesef. İzlemediyseniz açıklama kısmında videonun linki var. Bu bölümde ise mükemmel başlangıç için üstümüzü korumak için yer arıyoruz. Oo, burası fena gözükmüyor. Fena değil burası. Güzel bir ova. Ancak deniz kenarı değil. Deniz kenarı tarzı bir yer istiyorum yerleşmek için. Bu arada yemek de yememiz lazım. Burada küçük kamp kurup aslında su tarzı bir yer bulsaydık balık avlayıp yerdik. O daha güzel olur. Bence yaşanacak yer kıvamında. Bu arada onların pişmesini beklerken buradan da seed toplayalım. Çünkü yerleşeceğimiz yerde hemen bir inek farmı yapacağız. Onun için de arpa mı? Wheat lazım. Buğday. Buğday lazım onun için de. Bakalım. Tamam. Bunu da alalım. Yolumuza devam edelim. Bu tarafa doğru ilerleyeceğim. Iron varsa aslında o en baştaki kolay açıkta duran ironları alsak olurdu ama neyse, yolumuza devam edelim bakalım. Güzel bir yer arıyoruz yerleşmek için. Bu dağın arkasında ne var ona bakalım. Aa, siyah koyun. Siyah yatak yaparız. Aha, iron yine bulduk. Kolay bir yerde ve güzel bir dungeon tarzı bir yer. %80 warden olma olasılığı var burada ama. Oy, yüzeyden ironları alacağım. Daha sonra şu tarafa doğru devam edelim. Deniz arıyoruz. Zombiler var birazcık. Bunlar güneşte ölüyorlar zaten. Bir tane miymiş? Lan. Yalnız vuruyorlar. Burada aşağıda XP'ler kaldı ya. XP'lerimizi de alalım. Neyse, buraları da şu anda erken dungeon'a girmek için. Onun için üst arayışa devam edelim. Bu arada siyah büyümüş. 3 tane oldu, yatak yapabiliriz. Devam edelim. Burası ne? Ve güzel deniz kenarı yerler bulduk. Ve köy. Burada bir köy görüyorum. Güzel bir yerde. Sağ tarafa da bakalım. Bu tarafta çok büyük bir şey görmüyorum ama sol taraftaki köye gidelim.
Şu tarafta bir köy daha var. İki tane köy bulduk. Çok güzel. Şuradaki koyu renkli köyü daha çok merak ediyorum. Onun için oraya gideceğim. Tabii yanlış görmediysek. O köy köy müydü acaba? Wow. Gördüğünüz gibi bu değişik güzel köy. Adamlar site yapmışlar. Köy değil burası, site resmen. İlk defa böyle iki katlı evleri olan köyler görüyorum ben. Yanında yalnız güzel suyumuz da var. Balık falan da tutabiliriz buradan. Serin serin yüzeriz ben. Selamünaleyküm. Ne haber? Bunların da işleri olmadığı için bunlar işsiz olanlar. Wow, burası çok güzelmiş ya. Çok güzel bir köy. Yeni oluşan köylerden galiba diyeceğim. Site mi yoksa tatil köyü mü? Bakalım. Oo, bunları alalım mı? Alalım. Bunlara çiçek bırakalım. Bal kabağı tohumları var. Bal kabağı tohumu yerine de buraya damla taşınız mor yatak güzelmiş. Kapılarını kapayalım. Katları nasıl? O iki kapılı. Bu mavi yatak güzel. İki kapılı, bu da böyle şey. Kışları sıcak havayı içeride tutmak için yapmışlar galiba. Hem de ekstra güvenli sanırım. Hepsinin üst katı da var. Çok güzel. Çam fidanları, patatesler. Tamam, dursun bunlar ya. Selam. Konuşaydık, nereye gidiyorsun? Ne haber, ne yapıyorsun? O kilev eriyor ki gördüm suda yüzerken. Burada taş kesme şeyi var. Güzel. Güzel. Alt katlarda bir şey yok. Üst katlarda sanırım chestler var. Ekmekle eğrelti otu var. Lan bu ne? Ah. Aha. Bu adamın şeyini alacağız. Kitaplığını kırıp koyarak şey alacağız. İşte aradığım şey buydu. Servet. Bunu kırarak ve sürekli koyarak servet yapacağız arkadaşlar. Bu ne gizli yer. Üst kata çıkıyoruz. Oo, güzel kitaplık. Burada enchantment odası olarak da kullanılabilir. Çok güzel bir köy. Burada da ev görüyorum. Aa, golem orada. Bu ne? Wow. Bunlar bayrak yapmak için. Aa, koyunlar var. Güzel. Ne haber? Oo, çok şekilli bir şey burası. Burası da güzelmiş bayağı. Çok büyükmüş. Aa, burada yine evler var. Alta bakmanın pek bir anlamı yok. Chestlere bakalım. Chestlerde de pek bir şey yok ama olsun. Oo, bunlara özel yer yapmışlar.
Merhaba Iron Golem kardeş. Ne yapıyorsun? Oo, bunun ateşleri de var. Çok güzel. Bu arada bakın böyle sınırsız pişirebiliyoruz. Haberiniz olsun sizin de. Oy. Az kalsın kendim de pişiriyordum. Buralara bu kamp ateşine etinizi koyunca yakıt koymadan pişirebiliyorsunuz sınırsız olarak. Ama sadece 4 tane koyabiliyorsunuz. Bunlar burada dursun. Sen bak da çevir bunları. Sana diyorum, haritacı mısın sen? Bu ne? Demir kılıç, saldırı hasar çarp 1. Yalnız güzel. Güzel. Ulan etimi mi çaldınız? Ay, köyün küçüğü gelmiş bana bakıyor. Ne yapıyorsun? O gitti ya. Aa, et burada. Köyün küçüğü gel. Çok kalabalık bir köy. Köyün küçüğü. Neyse gitti. Buralara da bakayım. Oy. Burası tehlikeli ya. Köyün küçüğü düşer buralara. Ha, çok güzel bir köy bulduk arkadaşlar. İlk defa gördüm böyle bir köyü. Aa, şapkası var diye ölmemiş ya. Benim köylülerimi rahatsız ediyor. Şapka çıkmadı ama neyse. Bu evler nasıl? Ekmekli. O güzel güzel. Nasıl? Oo, 6. Ben sana meşe yapraklarıyla huş ağacı yapraklarını vereyim. Sen de bana ayrı bunları ver. Tamam mı? Adam bir tane de patates. Hadi görüşürüz. Burada bir şey yok. Bu iki kapılı evler güzel gözüküyor ama girmesi çıkması birazcık zormuş. Wow. Bunların farmı da güzel şekilli. Bu ne biçim farm? Ben buranın yakınına bir ev yaparım. Burada yaşarım. Öbür bir köy daha vardı. O da güzele benziyordu. Şurada hala evler var yine. Şuraya baktık mı? Çok kocaman bir köy. Bu arada gece olmaya başlıyor. Ben hemen yatayım ki yaratıklar spawn olmasın. Hiç köylülerimizi öldürmesinler. Buralara mı bakıyordum ben? Hı? O bu adamın elinde ateşi bile var. Reisin ateşin var, güzelmiş. Ama bir şeyin yok pek. Neyse. Güzel, burada havuçlar da var. Güzel bir köy. Ne be? <laughs> Adama yerin altında yer yapmışlar ya. Reisler niye yerin altında yaşıyor? Nasıl turta vardı? <laughs> Balkabağı turtasını alalım, daha sonra yeriz, köylülerle çay partisi yapalım.
Aa, örümcek var burada. Wow, bu da büyük güzel. Örümcek değil mantarmış. İnek kardeş. Buna çok güzel. İksir şeyimiz var, güzel. Üst katta hiçbir şey yok ama. Biraz boşa harcanmış bir şey ama neyse. Gittikçe gidiyor yalnız bu köy. Nasıl bir köy? Gördüğüm en büyük köy vallahi. Buraya bak. Ay, yağmur yağmaya başladı bu arada. Şurada saklanayım. Güzel kamp ateşimde de pişirelim yiyeceklerimizi. Oh. Evet, çok güzel köyümüzü bulduk arkadaşlar. Bu arada sonuna kadar izlediyseniz, sonuna kadar izleyen herkese çok teşekkür ederiz. Aa, pişince çıktı da çok güzel bu arada. Çok sevdim ben bu şeyi, pişirme olayını. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.